Sayın seyirciler, şimdi Çağla Dayı bize Gürsu Belediye Başkanı Cüneyt Yıldız'ın durumu ve saldırıyla ilgili bilgiler verecek. Çağla, Cüneyt Yıldız'ın durumu hala kritik mi? Yapılan yeni açıklamalar var mı?
Şevket Yılmaz Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde gergin bekleyiş devam ediyor. Yaklaşık iki buçuk saat önce meydana gelen silahlı saldırının ardından haberi alan başta Gürsu Belediye Başkanı Cüneyt Yıldız'ın ailesi olmak üzere haberi alan herkes hastaneye koştu. Şu anda hastane önünde de kalabalığı görüyorsunuz. Başta ailesi, yakınları, Gürsulular, e, siyasi parti temsilcileri de çok sayıda buraya hastaneye geldi. AK Parti'den, e, C H P'den çok sayıda hem milletvekili adayları, milletvekilleri, İl yöneticileri, yerel yönetimlerden de çok sayıda kişi burada. E, Cüneyt Yıldız'dan gelecek iyi bir haberi, doktorlardan gelecek iyi bir haberi bekliyor şu anda.
Sigarayı sakla sigarayı. Ha.
Ve e, şu anda e, yaklaşık yarım saat kırk dakika önce Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun açıklamalarının ardından herhangi bir yeni gelişme yaşanmadı. En son Müezzinoğlu Cüneyt Yıldız'ın ameliyata alındığını söylemişti. Şu dakika itibariyle ameliyatın hala devam ettiğini söyleyebiliriz. Herhangi bir bilgi gelmedi bununla ilgili. Doktorlarından ne kadar süreceğiyle ilgili de kesin bir bilgi yok. Ancak e, ümitli bir bekleyiş var burada. Cüneyt Yıldız'dan gelecek e, sağlık durumuyla ilgili herhangi bir ümitli bir haberle iyi bir haber bekliyor buradakiler de, yakınları da. E, yeni bir haber geldiği zaman doktorlarından bir açıklama bekliyoruz. Ameliyat bittikten sonra doktorlarından bir açıklama bekliyoruz. E, şimdiye kadar gelen herhangi bir e, haber yok. Ancak dediğimiz gibi bekleyiş devam ediyor. Özellikle yakınları burada dualarla Cüneyt Yıldız'ın e, sağlığı için dua ederek, iyi olmasını dileyerek e, burada bekliyorlar. İki buçuk saat önce meydana gelmişti silahlı saldırı. Dediğimiz gibi Cüneyt Yıldız'ın hayati tehlikesi vardı. Hayati tehlikesi ameliyata girerken de e, devam ediyordu. Özellikle Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu altını çizdi. E, gözünün üzerinden yaralandı, kurşun yarası, kurşunla gözünün üzerinden yaralandı ve e, özellikle ilk saatler, ilk birkaç saat bu tür yaralanmalar için ciddi hayati tehlike oluşturur dedi. Onun için de şu anda e, hayati tehlikesi halen devam ediyor ancak buradaki kalabalık, e, buradaki ailesi, yakınları, partililer, siyasi AK Parti özellikle C H P'den çok sayıda siyasi isim burada, yerel yöneticiler burada, yakınları, e, e, sevenler, onu sevenler burada. Mutlu bir bekleyiş devam ediyor hala. Dediğimiz gibi doktorlarından bir açıklama bekleniyor. O da ameliyat sonrasında, ancak ameliyatında henüz net açıklama geldiğinde yine bu ekranlardan karşınızda olacağız.